Evet arkadaşlar, şu an Florya Ormanı'nın derinliklerindeyiz.
Açıldı ama. Oğlum Florya deyince hiç korkunç bir yer gibi gelmiyor ama.
Ama gerçekten ormanı çok güzel. Şu an hiçbir şey...
Beni de çek beni.
Evet, Mustafa Kaan. <laughs>
Arkadaşlar inanılmaz derecede korkunç bir yerdeyiz. Şu anda gerçekten götümüz atıyor. Çünkü her an her şey çıkabilir karşımıza. Hayati tehlikemiz var burada. Ama biz tehlike seven insanlarız. Sevmeyenler de var. Onlar kaçtı az önce.
E, evet, onu ben anlatmak istiyorum. Evet.
Anlat.
Kim olduğumu söyleyeyim. Önümü göremiyorum, sen bakarsın da. Lan.
Şu an bu tarafa gideceğimize emin misin?
Ananı sikeyim.
Lan orada bir şey var. Ne oldu?
Nerede lan? Gözükmüyor.
Tamam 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 bir şey yok.
Bir şey yok mu? Oğlum bak, ben hafiften tırsarım, beni, beni şey etme.
Video için demiştim ben.
Evet. Kaçan arkadaşlarımıza söyleyeceğim.
Ee,
Mu- Mustafa Onur Aslan Kılıç.
Mustafa, benim de adım Mustafa bu arada.
Mustafa Onur Aslan Kılıç. Diğer arkadaş... Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ölüyorum. Diğer arkadaşımızsa Eray Şen. Ömrünüz boyunca bu kadar öldeki insanlar göremezsiniz, göremezsiniz. Şu an
Bunu onun üstüne atmak istiyorum.
şu an hiçbir şey gözükmüyor değil mi? Ulan şu ağacı çekeyim bari de nerede olduğumuz. Şu yeşillik.
Ee, kendini çekmem lazım abi.
Oğlum çok eğlenceli lan. Ha?
Vlog böyle çekilmez zaten.
Böyle mi?
Ha, aynen kendini çekeceğim. Başka bir şey belli olmaz.
Ama flash'tan hiçbir şey flash'tan hiçbir şey göremiyorum abi. Gerçekten hiçbir şey göremiyorum.
Ben seni arkadan çekeyim ben.
Ah.
Evet arkadaşlar inanılmaz derecede korkunç şu anda. Vallahi tırsım. Al sen istersen şunu. Onları atarsın.
O ne?
Kozalak.
Ha.
Ve arkadaşlar biraz sonra Eray'la Mustafa'yı yakalayıp korkutacağız.
Yakalayak gel şunları ileride yakalayalım.
Bakalım altlarını işeyecekler mi? Umarız işerler. Burası da bok kokuyor yine. Aynı yerdeyiz.
Evet, şu an yan taraf çıkış ama biz çıkışa gitmeyip ananı sikim yavaş yavaş.
Gidelim gidelim. <laughs> Geç önüme geç. Çekemiyorum seni.
Tamam şöyle ben zaten sen arkada kalsan fena olmaz. Evet no, ananı...
Allah arı geldi arı.
Arkadaşlar normalde biz bu saatlerde dışarı çıkmayan, evde LoL oynayan insanlarız. Ve biz hayatımızın en mallı şeyini yaparak buraya geldik.
Aynen öyle.
Karşınız ne kadar aydınlık ananı sikeyim.
Kedi.
Siktir git pezevenk.
<laughs>
Oğlum korkuttu lan.
Kedi arkadaşlar.
Normalde korkmam da burada her şeyden korkabiliyorsunuz.
Bir anda çıkınca işte karşına zaten bir anda önüne.
Ve karşınız ne kadar karşınız ne kadar aydınlık olursa olsun iç yok yok yandan yürüyeceğiz, yol var.
Orası kapalı yalnız. Okey.
Ne kadar aydın, karanlık olursa olsun, aydınlık olursa olsun dışarısı, içerisi o kadar karanlık ki hiçbir yara göremiyorsun. Onu size söyleyeyim yani.
Oğlum bunu elime verdim mi?
Ee, bu bizim ilk vlogumuz. Yani benim kanalım aslında.
<laughs> Evet.
<laughs>
Ee, videoyu takip etmeyi unutmayın.
İşte aslında aslında vlog değil de yani böyle bir e, birkaç saatlik vlog. Günlük olmadı. Neyse.
Olduğu kadar ya.
O ben değilim kameradaki, o başka biri. <laughs> Ya.
Evet oğlum şu an benim. Ben Ömer Ferhat Sarıoğlu.
Onun da kanalı açıklamadan bulun. <laughs> Kanalı yok arkadaşlar.
Ya şöyle şeylerden gidelim ya. Buralar o güzel değil.
Ya işte güzel, hem güvenli.
Ne var burada lan?
Bilmiyorum, tümsek gibi bir şey, taş taş.
Oğlum aa, köpeğe benziyor lan. Surat köpeğe benziyor.
Suratı yok ki oğlum orada bir.
Yok oğlum ben bir şey... Oğlum bir her boku bir şeye benzetebiliyorum.
<laughs> Vallahi orada bir tümsek var ama yani şey değil.
Oğlum bugün hiç unutmayacağım. Sikerim belanızı ha. Pezevenklere bak. Bir tane daha yok mu kozalak?
Oğlum vallahi.
Arkadaşlar iki tane kaçak arkadaşımızın nereden gittiğini söyleyeyim. Yan tarafta aydınlık bir yol vardı.
Evet, şu an göremiyorsunuz ama
Bula. Şu an göremiyorsunuz ama ormanın sonunda bir e, karanlık bir, daha doğrusu aydınlık bir yol vardı. Ormanın yan tarafından giden. Arkadaşlarımız oradan git, gitmeyi tercih etti. Göt korkusu biraz ağır bastı galiba. Yapacak bir şey yok. Bize dediler ki yiyorsa git lan, yiyorsa git lan. Bize dedik ki abi ne var gideriz falan filan dedik. Aradık, aradık telefonlarına bile bakmaya galiba cesaret edemediler. Ellerini ceplerine atamadılar ama olsun. Şunları korkutmak istiyorum.
yavaş yavaş çıkışa yaklaşıyoruz. Onları korkutmak istiyoruz. Çok merak ettim.
Ama onu da onu vlog onu vlog alırsak e, ekran e, fla, fla, flash'ı kapatmak zorunda kalacağız.
Korkacaklar mı? Şeyden flaşı kapatmak zorunda kalacağız.
E, görebildiğiniz kadar artık. Yok mu bir tane?
Evet ama onları biz göremiyoruz ki siz görebilecek misiniz? Ben onu merak ediyorum.
Bu şeylerden buluruz ya. Şey lazım ya.
Ne?
Kapa kapa ışık ışık kapa.
Telefonu çıkıyor. Arkadaşlar e, Eray korkudan bizi bulamayınca aradı. Bizi görebiliyorlar mı bilmiyoruz. Az önce Mustafa'nın sesini duyduk ve gördüler.
Amına koyayım ya. Bizden önce gelmişler ya.
Evet, şaka bok oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar şaka oldu kaka.
Sıçlar şakanın içine harbiden.
Önce gelmişler bizden. Kötü oldu. Keşke koşsaydık ya.
Nasıl geldiniz lan önceden?
Neyse.
Koştunuz mu? Ya siktirin.
İşte o korkak gö- götlek arkadaşlarımızı size tanıtmak istiyoruz.
Evet, Mustafa Mustafa Onur Aslan Kılıç.
İşte birincisi.
Derken salaklıkla salaklıkla korkaklık arasındaki ince çizgideyiz.
Şöyle bir saniye buraya bakar mısın?
Evet, bu mal kalın çizgi zannediyor galiba orayı.
<laughs> Kalın seviyordu arkadaşlar.
Bizi vlog çekiyorduk aga.
Bunlar salak ya.
Aynen aga. İşte bu da Eray aga. Eray buraya bak bir Allah aşkına dur.
Gel gel gel
Bunları bunları
İşte bu iki götlek.
ver ver ver. Ver.
Zaten bir versene.
Bak bu iki salak da bu iki salak da tinerci keşlerin arasında gitmeyi tercih ettiler.
Verebilirim şimdi.
Yol veremem abi.
Ver.
Bir dakika bir şey bir şey.
Ha biz de akıllı biz de akıllı olarak karşım so, yani kıyıdan kıyıdan
Ver şunu ya. Gel gel.
Bu iki arkadaşı arkadaşlar yakından bakarsanız da sakalları bile yok yani.
güvenli bir yol.
Şuna bakarsanız
<laughs> on dokuz yaşında olduğuna bakmayın.
Sakallık adamlıkla olsaydı.
on sekiz bile değil.
Yani on sekiz bile değil mi?
Sakallık adamlıkla adamlık
on sekiz bile değil.
Nasıl değil?
sakallıkla olsaydı siz de adam olurdunuz.
Yani on sekizi tamamen doldurmadılar.
İşte on sekiz bitti, on dokuza girdik gibi bir şey sayılır yani.
on dokuz dolduracağız galiba. Ver bakayım aslında ben çekeyim onları.
on sekizi dolduracağız, on dokuz.
Abi adamlık sakallıkla olsaydı siz adam olurdunuz.
Ee,
Biz adamız zaten abi.
evet arkadaşlar şu an şu an kendi çapında bize laf çakmaya çalışıyor ama galiba evet kendi çapında yapmaya çalışıyor.
Ve çak ve çakıyor ve çakıyor. Ve, ve cevap veremiyor.
Beceremedi, beceremedi.
Ve, ce- ve cevap veremediniz.
Evet. Ee, alt taraftan bizi takip etmeyi unutmayın.
Evet.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.